Gel.
Beğendiğiniz hiçbir kadını istemiyorsunuz. Kıskanıyorsunuz bence.
Hayır, benim oğluma aday dolu.
Anastasia'yı beni
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia ve Caner arasında çok büyük bir olay vardı. Caner için stüdyoya Aslı geldi. Aslı, ben Caner'e talibim ve Melek Hanım da onayı olursa ben Caner'le evlenmeye razıyım dedi. Anastasia bu sözlere çok sinirlendi. Asla Caner'i kimseyle paylaşamazdı. Çünkü 2 gün sonra düğünleri ve kınası vardı. Anastasia bunu çok iyi biliyordu. Oturum izni için bu gerekliydi. Aslı Melek Hanım'a döndü ve ben buraya sevdiğim için gelmiştim. Bir başkası için geldim fakat Caner'i görünce onu çok beğendim ve Anastasia ile de olmayacağını düşündüğüm için onunla evlenmeye karar verdim dedi. Melek Hanım, çok iyi yaptın. Anastasia olmasın, seni alırım, hatta 40 gün 40 gecede düğün yaparım dedi. Bizi izlemeye devam edin.